Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında yeniden yepyeni bir Legend Online videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Legend Online'da neler yapacağız neler. Video devam ediyor mu? Şu an kasma olmadığı için ben bilmiyorum video devam ediyor mu? Ediyor arkadaşlar. Bugün Legend Online'da sizlere altın aç. Bu ne ya? Bu ne? Bir şey oldu, dur. Legend Online'da altın ağaç basacağız arkadaşlar. Altın ağaç basacağım, bir de korumayı biraz güçlendireceğim falan filan. Öyle öyle diyor işte. Neyse arkadaşlar, şöyle ben beş tane altın ağaç şeyim var. Sizlerin karşısında ben basayım şöyle. Bugün binek de açacaktım aslında. Bak bin altı yüz elli bir gördünüz mü? Şansa bak. Puh. Neyse arkadaşlar. Sizin için bir tane bastım. Kutsal tablo. Bir daha bastım. Bir daha bastım. Akıllı kitap. Bastım. Titan Root taşı. Son kez basıyorum ve Zeus Kanlı Gecesi yüz tane çıktı arkadaşlar. En, en işlerinden en işe yarayan buydu yani. Ama diğerlerini pek beğenmedim. Hmm, şimdi koruma, şimdi şans sepeti var mı? Şans sepeti varsa korumanın hepsini turuncu yapacağız arkadaşlar bugün. Turuncu yapıp öyle basacağız. Direkt. Şans sepeti ekipman takası. Bu ne? Yok, bu değil. Koruma takası var mı? Ya bu ne ya? Hayır, ekipman takası değil, koruma takası yok mu? Bunlar benim işime yaramaz kardeşim. Hayır. Aha, buldum. Arkadaşlar koruma takasını güzel. Aşağı inelim, en aşağıya şuradan. Bir. Hadi. İki. Üç. Güzel. Şimdi korumamızın şu üç tane şeyi ya alırız yani bu şey olmazsa. üç tanesi şey. Değil mi? bir iki üç. Hepsi turuncu abi. Şimdi hepsini basacağız. Ben şeyden de çıkartayım biraz. Şeyde de vardı kutsal. Bu ne ya? Heh. Ondan sonra bir de sizlerle şunu gireriz. Şu var ya, öyle bir zor öyle bir zor. Şundan bir elmas alalım belki. Binek de açarız. Yok. Açamıyoruz. Yine bin sekiz yüz elli bir. Ya of. iki yüz tane daha versin keşke. Neyse. Şurada benim vardı galiba koruma kum taşım. Vardı galiba. Hatırladığım kadarıyla var olması lazım. Bir saniye. Beyler var. Güzel.
Şimdi koruma turuncu oldu. Şimdi korumaya girelim. Korumanın ekipmanları full turuncu oldu arkadaşlar. Şimdi hepsini basacağız. Böyle acımayacağız hiç. bin on beş tane var. Bas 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 bas. Hiç hepsini bas, acıma. Max oldu. Sıra bunda. Bas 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 bas. Hiç acıma, bas. Bas zaten. Ben basacağım oğlum yani. Son. Ve korumamız ya, Allah'ın izniyle hepsi max oldu. Güzel. <clears throat> Max oldu. S G M G verdi. Bayağı bir güzel oldu. Hepsi max artık. Artık bunları geliştirmeyeceğim. Yani. Bundan da yüz tane geldi. Bunu da bir basalım ya. Hiç önemli. Alalım. Bu artık hep bunu. Full bunu arkadaşlar. Full bunu. Biraz kamerayı şöyle alayım. Şöyle alayım daha iyi olur. Şu an kamera güzel mi arkadaşlar? Işık mışık arkada biraz güzel genelde. Ben yine de yaparım onu. Ayarlarım. Şöyle neydi? Neyi maxladık şimdi biz? Bunu maxladık. Vay, bunu değil lan. Bunu maxladık. Turunculadık hepsini. Güzel oldu. Şimdi şuna belki bir şey verir. Ödül müdül verir turunculadık diye. Öyle. Hayır. Bu değil. Hayır. Bu değil. Hayır. Koruma eşya takası yeni geliş veriyor. Şunu bir alalım ya. Şunu bir alayım. Biraz kasıyor galiba. Evet kasıyor. Yapacak bir şey yok. Lan. Heh. Ya puh, yine çanta doldu. Ee, alalım bakalım turunculuları. Güzel. Şunları bir alalım arkadaşlar. Şu an hepsi maksimum. İkinci korumayı da isterseniz bak şimdi maxlayacağım zaten. Şuradan hemen girelim abi. Hmm, bunu kullanırız ya. Ne satacağım? Ya of, satmam lazım bir şey. Lütfen sal beni. Şu ne? İşe yaramıyor bu. Bu da işe yaramıyor. Sat şunları. Hayır abi, gelemem şu an, videodayım. Şöyle. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şimdi bir bakalım, ikinci koruma, ikinci korumayı alalım geliştirmek için. Bir saniye, ikinci koruma da var benim değil mi? İkinci koruma dokuz dokuz dokuz. Ne istiyor geliştir? Ekipman ben doğru alayım şimdi de yani yanlış olmasın, yanlış almayayım. on bundan istiyor, güzel. Hemen alalım koruma takasından.
Hmm. Zeus'kan'ı istemiyorum abi. Alalım. Bir. İki. Aa, çok olmayacak bu sefer. Aldık altmış tane. altmış tane çok olmaz mı? Yani bir şey beklemeyin. altmış tane fazla şu kadar bir şey olur. Bir şey olmaz yani. Neredesin? Kamerayı mı arkadaşlar? Şöyle ya biraz daha şey yapayım şöyle. Hı. Şöyle ışığı da açayım, belki kamera güzel gelir. Ya da açmayayım, gerek yok. Neyse şimdi bunlardan güçlendireceğiz. Şu dört leveli bir güçlendirelim. Bunu niye güçlendiriyor? dört level var şurada bir tane. iki yedi oldu. İşte fark yok yani. Ben bunun için koruma şeyi atmam lazım. Koruma savaşı atmam lazım. O da pazartesi günü yenilendiği için. Öyle işte. Bu turunculandı hepsi. Güzel oldu. Bu arada iyi oldu. Sağlam oldu bayağı. Korona zaten hepsi turuncu. Çok güzel bir görüntü ya. Ama taşlar maçlar beş level beş beş. Hepsi. Amblemlere bakalım da, evet. Amblemlere bakalım. Şu yeşil olma. Yeşil. Şurada var mı biraz? Hiç yok ya. Bundan lazım bana. on level yapacağım. Ee, yok. Ee, şöyle. Bu arada arkadaşlar videoya like atalım. Kanalımız bir düşüş yaşıyor şu an. yirmi sekiz aboneden yirmi beş aboneye düştük ama siz beni desteklerseniz, like atıp abone olursanız, beni desteklerseniz çok güzel olur. Öyle. De, bir de neyse ne var? Bine kaçamıyoruz ya. Puh ya, iki yüz tane lazım. Bunu bineğini ben açacağım. O açmayacak. İstemiyorum. Bütün geçiş ödüllerini al. Bak al işte. Abi tamamlanmıyor. Ne kadar zor bir şey ya. Şu, şunu alırsak tamamlanır. Evet. Şimdi ne yapsak? Bir savaş yapalım mı? Ne oluyor lan? Heh. Ya şunu şöyle çekmem lazım. Webcam olduğu için. Webcam şey olamıyor. Neyse şöyle bir birlik sahnesi atalım ya bir tane. Geçilmiş burası zaten. Şu dört on iki bir geçelim abi. Oku meydan.
Şöyle bir gidelim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Heh. Bunu yenemeyiz de on level mi? Canı kaçtı bunun, canı gözükmüyor. Astro. Sağlam bu ya. Canı gözükmüyor. Saçmalığa bak. Kaç canı var lan bu? Sağlam ama onu biliyoruz yani. İnşallah bine kaçabiliriz bundan sonra. iki yüz elli tane oradan verir inşallah. Yoksa yer. Hatta binekten çok bir şey çıkar mı onu da bilmiyorum ki. O da biriktiriyor. Bir artı elli katarsa şimdi üzülürüm yani. Ya of, ne kadar kasıyorsun ya. Videoda olduğumuzda böyle yapıyor arkadaşlar. Ay aldı. Aldı. Gecikmesi. Şu, şu gelse çok güzel olacak. Bak bunu beklesek mi sizle birlikte? Arkadaşlar birini savaş yapın. Şunu alacağım hadi. Neyse arkadaşlar ben videoyu bir durdurayım. O yapana kadar ben videoyu durdurayım. Arkadaşlar geldim. Hı, geldim. Arkadaşlar o adamlar yapmıyor ya. Puh, ben şunu açalım sizlerle birlikte. Düzgün konuş lö diyor bana. Bak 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 bak. Ne çıktı? Bu ne? Bu ne oğlum? Al bunu. Videodayım, videodayım. Ya neyse ne alayım? Ya puh, bir şey çıkmadı yine ya. Ya bana mesaj yazma yazma. Videodayım, videodayım. Kanka videodayım arkadaşlar. Şimdi şundan atalım. Bir tane lazım, şunu al. Bak bunu koyuyor, bunu koymuyor ya. He. Puh, hiçbir şey atmadı. Bu ne ya? Ben bunları istemiyorum. Neyse arkadaşlar atmış adamlar. Ne diyor ya bu?
Kızgınlığın geçer şimdi. Neyse arkadaş. Like işte like. Evet. Yapmamışsın. Direnci çünkü. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu sonlandırayım. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tümü açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.